O zaman bugünkü açılışta sen yap bence.
Peki, bugün de ben yapayım. Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Evet, yani bugün televizyonda yayın yaptım. Arkasından diğer kanallarda yayın yaptım. Yine burada açılışı <laughs> bana yaptırıyorsun. Merhaba Özgürcüm o zaman.
Merhaba, selamlar olsun. Hani izleyiciler şey demesin diye e, her seferinde açılış yapıyorsun, hiç öncelik tanımıyorsun falan diye böyle e, yorum yapmasınlar, yanlış yorum yapmasın, yanlış yorumlamasınlar diyerekten. Öyle bir gün değişik, bir gün değişim değişimli açıyoruz.
Ya,
E, senin ne kadar yoğun olduğunu biliyorum gün içerisinde. İki, iki buçuk saatlik bir canlı yayın. E, diğer kanalların içeriklerini üretiyoruz birlikte. Onun öncesi, yayın öncesi toplantı, yayın sırası, yayın sonrası vesaire. Hani e, tüm hayatımız böyle kayıt altında geçiyor aslında. <laughs> Neredeyse öyle diyebiliriz.
evet, evet, gerçekten bak çok doğru bir tanım.
Yani.
Gerçekten öyle geçiyor.
Ha, diğer taraftan e, o zaman dilimi içerisindeki o ayırdığımız on on iki dakikalık süreleri de izleyicilerimizi bilgilendirecek en değerli konuları seçerek geçiriyoruz.
Peki.
Yani o on iki dakika, on dakika öyle olsun ki hani hap gibi duydukları sırada evet bugün almam gereken bilgi bu desinler diyerekten onun öncesindeki süreç bizim için uzuyor. E, en doğru konuyu seçmek için bizim için daha yoğun geçiyor ama e, mutluyuz.
Evet.
E, sevdiğimiz şeyi yapıyoruz. E, izleyicilerimizle buluşmak acayip keyifli. Aramıza yeni katılanlar var dünden bugüne. Hoş geldiler.
Evet, hoş geldiler gerçekten.
Sefa getirdiler.
Çok şey, hani böyle bir kişi iki kişi de olsa böyle her geçen gün biraz büyüyor olmak, biraz daha fazla insanı e, bilgilendirmek için uğraştığımızda hani onlara ulaşıyor olmak gerçekten bizi çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız, hoş geldiniz.
Kesinlikle çok, çok mutlu eden bir şey. Yani o abone butonunu e, tıkladığınız sırada, abone ol dediğiniz sırada bizdeki e, duyduğumuz mutluluk acayip keyifli. E, her gün yeni kişilere ulaşacak şekilde kayda değer bir şeyler aktarmış olduğumuzu bilmek, e, izleyicilerimizin de bunun karşılığını e, göstermelerini görmek bizi çok mutlu ediyor.
Evet.
Teşekkür ediyorum tekrar.
Evet. Peki, o zaman bugün ne aktaracağız? Onlara bakalım. Ee, benim canımı çok fazla sıkan bir haber vardı. Onu söyleyerek başlamak istiyorum. Aslında dünyada da Türkiye'de de önemli açıklamalar var, gelişmeler var ama yılbaşından bu yana icra dosyası sayısı Özgür bir milyon artmış. Yani yılbaşı dediğin şunun şurasında kaç aydan bahsediyoruz?
Yani ne yazık ki evet, e, sanırım yirmi iki milyon civarındaydı. yirmi üç milyon oldu o zaman ya da yirmi üçtü yirmi dört oldu. Yani e, bu rakamı şöyle örnekleyebiliriz. E, ülke nüfusumuz seksen beş seksen altı milyon. E, ortalama bir çekirdek ailenin dört kişi olduğunu varsaydığımız zaman bütün ailelerde bir kişi icralıktı. Şimdi ona bir milyon daha eklendi. Bu da aynı aileden ikinci kişiler de eklendi demek. Belki aynı aile içerisinde zaten iki, üç, dört icralık insanlar vardı. E, yani çok trajik, üzücü bir şey. Hep bir milyon daha eklendi.
Evet, insanların geldiği hali düşünebiliyoruz. Yani hani bu Ferrari aldım da onu ödeyemedim gibi bir dert değil yani. Hani insanlar muhtemelen e, aldık kredisini ya da
Lüksle alakalı değil. Özellikle yılbaşından beri, sözünü kesiyorum pardon, yılbaşından beri içine girmiş olduğumuz bu yüksek enflasyon döneminde insanlar temel ihtiyaçlarına ulaşımlarını ellerinde kapatılmamış olan, kapanmamış olan kredi kartlarını kullanarak yaptılar.
Aynen.
Ödeyemeyeceklerini bilerek ama İnsanların beslenmesi lazım, eve yiyecek gitmesi lazım, ekmek gitmesi lazım, pazar alışverişinin yapılması lazım, faturaların ödenmesi lazım. Ve ne yazık ki her ay bu bir milyonun üzerine ekstra milyonlar gelecek. Ne yazık ki.
Evet, önümüzdeki ayda muhtemelen e, bir milyon daha arttı diyeceğiz. Belki çok daha fazlasını söyleyeceğiz. Peki tabii sadece krizlerle uğraşan biz değiliz aslında ama en fazla bizi etkiledi. Çünkü bizim ekonomimiz çok kırılgan ama dünyada da işler çok iyi gitmiyor tabii. E, ama onların yansıması, yani oradaki krizlerde bize ekstra katmerli olarak yansıyor. Zaten içeride de sıkıntılarımız var. E, Standard Chartered'ın Yönetim Kurulu Başkanı'nın çok önemli bir açıklaması var. Yani o e, bütün krizleri sıralıyor, arkasından da diyor ki aslında biz diğer kanallarımızdaki yaptığımız yayınlarda da e, ilk günden beri hani bir fırtınadan bahsediyorduk, gelmekte olan hatta bir kasırgadan bahsediyorduk.
Evet.
E, Standard Chartered'ın Yönetim Kurulu Başkanı da dünya kusursuz bir fırtınayla e, karşı karşıya diyor. E, artık hani bu sadece bizim ülkemizde e, dillendirilmiyor. Daha Davos'tan bu tarafa doğru gelmeye başladı bu tür açıklamalar. Gerçekten e, herhalde ilerideki süreçte çok daha zor günler bekliyor bizinin hani bir kez daha teyidi anlamına geliyor.
Evet, Davos'taki toplantının ana maddesi zaten küresel ekonomi, küresel kriz. Yani bu pandemi ve pandemi sonrası içine girmiş olduğumuz savaş dönemi, Rusya-Ukrayna savaşı, gıda krizinin, emtia krizinin, e, ulaşım, daha doğrusu tedarik, bir şeyleri tedarik etme sıkıntısının tüm dünyadaki ülkeleri etkilemesi sonucunda e, ana konu buydu. Bunun üzerine konuşuldu. Şimdi izleyicilerimiz zaten biliyorlar çünkü hakikaten e, bizim izleyicilerimizin, diğer kanaldaki izleyicilerimizin de hepsinin ekonomik okuryazarlığı çok yüksek. Yani böyle e, çok basit e, anlatımlarla bir şeye girmene gerek yok.
Kesinlikle.
İçerisinde teknik terim kullandığın zaman bile e, o konunun ne demek istediğini anlıyor izleyicilerimiz.
Artık swap dediğimizde, C D S primleri dediğimizde herkes ne olduğunu biliyor. Onları açıklamak zorunda kalmıyoruz artık, evet.
Evet ve o izleyicilerimiz biliyor ki biz ekonomik güç olarak, yani içinde bulunduğumuz durum olarak ekonomik güç deyince güçlü bir ekonomimiz olduğundan e, bahsetmiyorum ne yazık ki. Bütün dünya ülkelerine göbek bağıyla bağlıyız. Çin'e bağlıyız, Rusya'ya bağlıyız, Ukrayna'ya bağlıyız, Amerika'ya bağlıyız, İngiltere'ye, Fransa'ya, Almanya'ya, aklınıza gelen her yere bağlıyız. Afrika ülkelerine de bağlıyız.
Evet.
Yani Venezuela bizden iyi durumda. Doğal olarak o ülkelerden bir tanesi sıkıntıya girdiği zaman o zincirin içerisinde en fazla biz etkileniyoruz. Çünkü bağlı olan biziz.
En zayıf halka biziz çünkü.
Bize bağlı olanlar sadece bizim coğrafi konum üzerinden bağlılık var. Başka bir şey yok. Yani buradan transit bir geçiş yolu olması, e, gemilerin buradan geçiyor olması, coğrafi olarak bir konum avantajı ama onda şu an ne kadar işimize yaradı ortada.
Evet.
Yani cebimizdeki para, o paranın değeri ortada. yüz liramız neredeyse yirmi lira oldu.
Evet.
Yani şunu düşünün, bir alışverişe gittiğiniz sırada kartla alışveriş yapmayanlar için bahsediyorum.
Evet.
Cüzdanınızdan çıkarttığınız para birimi hangisi oldu? on lira yirmi lirayı mı çıkartıyorsunuz? yüz lirayı iki yüz lirayı mı çıkartıyorsunuz? Yani on lirayla yirmi lirayla şu an alabileceğiniz tek şey ya minibüse binmek ya da ekmek almak kaldı. Onun dışında hiçbir şey kalmadı.
Çok doğru, evet. Yarım kilo e, meyve bile alabilme şansınız kalmadı neredeyse on lirayla.
Peki o zaman son olarak da şunu konuşalım. Yarın yirmi altı Mayıs, e, hep diyorum ya hani Amerika Merkez e, Fed'in ne faiz açıklayacağını bekliyoruz. Avrupa Merkez Bankası'nın ne açıklayacağını bekliyoruz ama artık o kadar alıştık ki hani yine nasıl olsa pas geçecekler diye çok da umursamıyoruz. Ama yarın yine Merkez Bankası <laughs> faiz kararını açıklayacak. Yani muhtemelen tabii yine pas geçeceği doğrultusunda bütün öngörüler ama bakalım yani bir politika faizi arttırılabilir, bir seçim e, yatırımı olarak da değerlendiriliyor. Yani böyle küçük de olsa bir oynama yapılabilir minin e, seslendirmesi de var. Gerçekten yarın olacağını merak ediyorum ben.
Yani e, ben de merak ediyorum. İster istemez merak ediyoruz. Çünkü yani bir umutlanmak istiyoruz. Yani buradaki mevzu bir güven ortamı oluşturmaya yönelik bir adım atılacak mı atılmayacak mı kısmında umutlanmak istiyoruz.
Gerçi Özgür, bu saatten sonra biliyoruz ki yani bir e, arttırma bile gitseler bu çok fazla bir işe yaramayacak. Yani hani belki bir günlük piyasaları biraz sakinleştirir ama güvende telkin edeceğini düşünmüyorum.
yüzde yüz doksan faiz verse bir şey değişmeyecek. Evet. Yani yüzde yüz doksan faiz bile verse hiçbir şey değişmeyecek. Yani bu bir anda tutup da beş altı ayda, hatta bir sene yakın zaman içerisinde güven tuğlalarını, yıkılmış olan güven tuğlalarını bir anda böyle e, yerine dikmeyecek. O çatlakların izleri orada duracak. Yani bunların e, ne yazık ki cezasını biz çekeceğiz.
Evet.
İstesek de istemesek de biz çekeceğiz. Merkez Bankası'nın vermediği faizi alternatif yöntemlerle nasıl verildiğine tanık olduk.
Çekiyorum.
Kur korumalı mevduat denildi. Ne verildi karşılığında? Hem dolar kaybı karşılandı hem bir de dolar için ekstra faiz verildi. Yani dolar için diyorum, pardon, o T L'ye geçildiği için ekstra faiz verildi.
Evet.
Yani ne yazık ki.
İşte hepsini yaptılar ama geldiğimiz nokta belli. Dolar bugün yine on altı otuz altı, e, hafta sonuna kadar on altı elliyi görmesi muhtemel deniliyor. Yaşayıp göreceğiz. Bakacağız. Bakalım yarın neler olacak.
Evet.
Yarın bir e, açıklanacakları görelim. Ona göre yine burada oluruz.
Yarın görüşmek üzere. E, bu videoyla yeni izleyicilerimize ulaştıysak onları da abone olarak aramızda görürsek bizleri çok mutlu edeceklerini söylemek isteriz. Umarım e, doyurucu bir şekilde e, bir vatandaş olarak konuyu yorumlayabiliyoruzdur. E, o abone olan izleyicilerimize tekrar teşekkürler. Yenilerine de hoş geldiniz şimdiden.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.